Merhabalar, merhabalar. Derisi iptal. Artık derisi yok. Bugün DS'lere özel ve BŞT'lilere özel Galatasaray ve Beşiktaş'ın yaptığı maç özetlerine bakacağız. Burada atalım. İlkten başlıyorum. İlk maç skoru 2-1 24-25. Spoiler, spoiler, spoiler serjet. Telif at yemeyeyim diye sesten dolayı.
Galatasaray maçını ekrana başladı. Masuaku gönderdi kale alana doğru, bir kafa dışarıya.
Baba. Bu Gedson Fernandes bir penaltı kazandı. Tamam mı? Bitirip bir gün bir tane penaltı kazanmıştık. Bunun da üstüne lazer tuttular. O yüzden penaltıyı atamadı. Hakem de hemen şey yaptı, bir şey yapmadı.
Gedson Fernandes.
Ne? Ne buradan?
Abdülkerim Joao Mario'ya rağmen karşıladı. Şimdi Morata. Offside.
Offside.
Alvaro Morata uzaktan vurdu, topu ağlara gönderdi ama daha öncesinde hakemin işareti vardı, yardımcı hakemin. Rafa Silva. Yunus Akgün dokundu. Barış Alper. Galatasaray atağı. Barış Alper. Gedson Fernandes'den sıyrıldı. Yunus'a döndü. Yunus'a pası. Torreira. Ondan sağ Frankowski. Orta hazırlık. Junior kale alanı, gol pozisyonu, iki hamlede Mert. Morata. Yunus Akgün. Osimhen pas bekledi. Osimhen'e doğru. Mert Günok. Joao Mario. Uche'nin koşusu savunma arkasına. Rafa Silva süratli.
Sen sizi yatırdığı taraftan oldu.
Osayi karşısında. Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut gol! Rafa Silva! Rafa Silva! Beşiktaş 1-0 önde.
Gol.
23. dakika. Rafa Silva. Kendi hazırladı.
Bir bekleyin. Geri geldim masa.
Kendi gitti. Gol vuruşunu yaptı. Süper Lig'de 8. golü. İşte golün öncesi. Tekrar Osimhen geldi. Osimhen yerde kaldı. Osimhen sakatlık yaşıyor. Oyun sürüyor Yunus. Soldan destek var. Eren'e doğru. Kontrol.
Bu offside olmalıydı ya.
Eren'e çevirdi içeriye doğru Torreira. Onun pası. Bir vuruş daha Mert.
Ben şu istem siz izleyin.
İkinci hamle tekrar Mert.
Emirhan.
Bana der bakayım sen.
Muçi koştu. Top arkasına göğsünü aldı, önüne yerde buldu kendini. Hakem sarı kart gösteriyor bu pozisyonda. Frankowski. Muçi mücadelesi. Tehlikeli bir nokta.
Bu maçta kırmızı kart yedi. Hop hızlıca destek.
İşte yaşananlar. Ceza alanının hemen dışı.
Varla kırmızı yapacaktı bunu, evet. Bunu varla kırmızı yapacaktı.
Evet, sarı kart iptal ve Galatasaray 10 kişi kaldı derbide. Frankowski kırmızı kart. İşaret geldi. Joao Mario. Bıraktı Rashica. Rashica somadan sekti.
Oo.
Torreira. Torreira son anda kafayla müdahale etti. Sıyrıldı Rashica rakibinde. Yunus'a. Sol ayak. Uzak bölgeye doğru. Paulista yükseldi. Çevirdi kale alanına. Dönen top. Oxlade-Chamberlain gelişine vuramadı. Gedson Fernandes tehlike devam ediyor. Geriye döndü. Şut pozisyonu Muçi. Yardımcı hakem top ağlara gittikten sonra işte Muçi'nin bu vuruşu.
Bunu da varla mı dol yapıyordu?
Pozisyon tamamlandı.
Yok. Offside.
Ardından offside bayrağı. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Muçi'nin şutunda top ağlara gitti ama gol değeri kazanmadı. Gabriel Sara.
Tamam. Mission arkadaşlar.
Abdülkerim. Oxlade-Chamberlain. Ondan dönüyor top ama Torreira kaleye baktı. Torreira süper gol! Süper gol derbide. Lucas Torreira.
Olsa siz bu dolle bana küfür etmişsiniz.
30 metreden süper gol. 1-1. 45. dakika Torreira. Sevinme sırası Galatasaray'da. 1-1 oldu. Olağanüstü bir gol attı Lucas Torreira.
Ben de yeni bir tane da vardır böyle. Hepsini sırayla izleyeceğiz işte.
Arkasına bir koşu var şimdi Rafa Silva. Rafa Silva ceza alanında. Vurdu Muslera. Ceza alanı çok hareketli. Sara yaptı ortayı kale alana doğru uzak bölgeye açıldı. Son anda Masuaku. Hava topu mücadelesi devam ediyor tehlike. Morata'dan önce müdahale. Eren çevirdi bu kez de ceza alanına. Osimhen göz kontrol. Osimhen aşırttı. Osimhen top dışarıda. Rashica yine hareketlendi. Rashica'nın olduğu yere doğru top hızlı. Rashica yetişme çabası yetişti. Çevirdi gelişine.
Bundan sonra nasıl bir attım.
Dışarıya Joao Mario.
Bak bu arada bu hatayı izlemeyeceğiz ha.
Svensson sağ kanattan hücuma destek verdi ve onun koşu yoluna doğru. Jonas Svensson kontrol etti.
Şimdi biz Galatasaray ve Beşiktaş maçlarının özetini izleyeceğiz dedi.
Ceza alanında 4 arkadaşı var. Orta hazırlığı. Vazgeçti. Sağına çekti. Jonas Svensson yerde buldu kendini. İkili mücadele.
Nasıl Kim yoktu, penaltı değil ya.
Az önce Morata Svensson mücadelesi.
Penaltı yoktu zaten. Bu maçta hiç penaltı yoktu ya.
Barış Alper.
Hatırlıyorsam. Hı, evet yok.
Joao Mario dokunamadı topa. Abdülkerim'le mücadelesinde oyunu durdurdu hakem.
Onu durdurdu zaten.
Milot Rashica ortaladı ceza alanına doğru uzak bölgeye Davinson Sanchez çevirdi.
Bu da öldü ama.
Joao Mario gol pozisyonu.
Hatırladığım kadarıyla bu da öldü.
Top ağlarda. Top ağlara gitti. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Beşiktaş 2-1 önde. 66.
Dur bakmayın lan.
dakika. Yakın mesafeden Muslera'yı mağlup etti.
Evet dostum durun ya, tamam. <laughs>
2-1 öne geçmenin büyük mutluluğunu yaşıyor siyah beyazlar. Bu arada saha içinde gerginlik var. İki takım oyuncular arasında ters açıdan hatırlıyoruz. Gerginliğin başladığı an bu. Barış Alper'le Masuaku arasında yaşananlar.
Oo.
Her ikisi de sarı kart gördü. Svensson kullandı Rashica'ya doğru. Rashica'nın kontrolü ceza alanı çevirdi. Joao Mario indirdi. Rafa Silva. Şut. Son anda Muslera.
Oo. Bu da olsaydı.
Eline baskı sonuç getirdi. Savunma arkasına doğru bir koşu. Dengesini kaybetti. Semih. Davinson Sanchez. Fernandez'den kurtardı. Mertens sağda boşluk oraya doğru. Barış Alper. Ondan içeriye. Hücumda Davinson Sanchez.
Bitti.
Davinson Sanchez bu pozisyonda. Emirhan'la mücadelesi.
Orkun'a verdim. Orkun bizi bu yumruk.
Bir başka açı. Galatasaray savunması dengesiz yakalandı.
Tamam lan.
Joao Mario içeriye doğru.
Neyse böyle 2-1 bittiğini biliyoruz.
Rafa Silva alamadı. Rashica gol şansı. Semih şut Muslera.
Bu nasıl gol değil ya?
İkinci hamle. Oxlade Chamberlain takım arkadaşına takıldı.
Nasıl onu bilmiyoruz oğlum?
Üçüncü gol için büyük şansı Beşiktaş için.
Vallahi video çekiyorum lan. Aa, o yüzden spoiler demiştim değil mi? Telif attı yemem için.
Mertens. Barış Alper'e doğru. Masuaku. Barış Alper karşı karşıya. Masuaku yerde. Oyun devam ediyor.
Aa şişe var lan. Adamlar şişe yüzünden düştü.
Davinson Sanchez'e kaldı top.
<laughs>
Sanchez. Sanchez sıyrıldı. Sanchez gidemedi. Bir önceki pozisyon için durdurdu oyunu.
Son dakika bir kırmızı kart görüyorduk ama.
VAR odasından izleme tavsiyesi aldı. Yasin Kol. Ve maçın son anlarında kırmızı kart. Evet, Semih Kılıçsoy kırmızı kart.
Son saniyeler.
Açtım.
Gedson Fernandes. Top hala kendisinde. Bir kez daha yerde. Ve derbide heyecan bitti. Kazanan Beşiktaş.
Penaltı istiyoruz. Şu andaki maç 1-1. Dün oynandığı maç. Şu an maçın tamamını izlemeyeceğiz. Özetini izleyeceğiz. Ha, Diris des ya. Lan bu özet bu tarafta mı?
From Rams Park in
He yok yok, bu maç özeti değil lan. Bunu özet diyor. Bakayım. Yok oğlum, bu maç özeti değil lan. O zaman maçın tamamı diyor. Maçın tamamını destim. Orada 5-0 var ya, şimdi 5-0'ın özetini açsam.
Atilla Kontrollerini yaptı, düdüğünü çaldı.
Orada 5-0 diyordu çünkü.
Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. Rashica ileriye doğru gönderdi bu arada Beşiktaş etkili geliyor.
Dört, birinci dört.
Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç. Golle başladı maç. Immobile attı bile. Ciro Immobile ilk dakikada golle
Fotoğraf işte.
Adeta maça 1-0 önde başlıyor. Beşiktaş çok büyük bir hata Galatasaray savunmasında sevgili Cüneyt.
Lato kariyerinden Juventus'ta başlayan kariyerinde Sevilla, Dortmund oynadı, Cevaplı takımlar da var. Çok Büyük bir tecrübe ve Süper Kupa'ya golle başladı. Beşiktaş serüvenine golle başladı Immobile. Hoş geldin İşte Beşiktaş'ın golü ekranlara böyle yansıyor.
Hadi Immobile değil.
Beşiktaş 1-0.
Hatta maç özeti izlemeyi iptal ettim. Maç özeti izlemeyeceğiz. Benim kanalıma girelim.
Babacım, çişini yapar o şeyi kaldır ya.
Efendim?
Oturağı.
Kaldırdım zaten.
Kaldırmamışsın, çiş için de
E baba. Dur bir videoyu durdurayım.
Peki ya.
Nasıl'ı buldum arkadaşlar. Ha, reklam çıktı. Please. İngilizce böyle miyiz? <laughs> Meksika.
He.
Oo. Zaten bir sürü video var ya, isim var. Bu videodan sonra. Ha, burada da Portekiz şey yazıyor. Portekiz değil oğlum, bu Brezilya. Yanlış yazıyor. Ukrayna. Türkiye'de yazık bir de. Diego Jota. Stop. Renkler diyor lan, Türkçe bir şey söyledi. Oo. Ne diyor? Lan bu bizim Türkçe yazan lan söylüyor. Umay alıyor ya. Persiyan. Yok perişan.
Durduruyor. Kırmızı sırt.
E, I, I, O, U, E, I, I, O, U.
Lan ikincisi de aynı şey. Yeşil ışık, yeşil ışık. Deldi bizimki. Geçti bize. Benim tespitimde bunlar var. Bu ne lan? Üç var. He başlar. Biz şimdi masada dizleme iptal. Aa benim kanalım. Bu biraz garip bir şey olacak ama değer. Aa ben bu videoyu yayınlamışım lan. Oğlum ben bunu yayınlayacağım. Ben bunu yayınlayacaktım. Aa yayınlamışım.
Bugün ben buraları boyuyorum.
Ben bu videoyu yayınlamışım.
Başladım. Boyuyorum arkadaşlar. Gözlerim şimdi gelmedi. Gözlerimizi boyuyorum.
Biraz ileri saldırı.
Bu güzel ya.
Saldırılan yer burası mı?
Arkadaşlar boyuyoruz.
Ne kadar heyecanlısınız bu videoyu açtım bir.
Evet arkadaşlar, şu an muhteşem boyuyorum.
Muhteşem oynuyorum.
Muhteşem boyuyorum arkadaşlar.
Yani babamın sigarası var lan orada. Arkadaşlar ayrılasın.
Ne şimdi benimki?
Burası.
Aa, yakalanmışsın ya ben orada. Aklıma ne sürüsü.
Hangi saniye arkadaşlar durdu?
Şey cidden solda tat.
Peki. Arkadaşlar devam edelim zaman.
Sondan seten ses tamam.
Doğru başarılı yok. Yok, yine ben Ya vermedim ben, yaptım böyle.
Ne olur?
Teşekkür ederim.
Artık sonları dinleyeceğiz.
Test. İkinize görüşürüz. Arkadaşlar.
Ben burayı aslında uzun zamandır boyadım arkadaşlar. Ha, benim bu videom çok sıkıcıymış ya. Testlerle misin? En son 6 abone tutma olsun bu arada. Abonelikler hepsini tamam bu da. Bu da hepsini tamam.
Haydi.
Geçiyorum ben.
Haydi, haydi, haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler pırlanta bunlar.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.